Geçen gün kendimi ya evimize yıldırım düşerse diye düşünürken buldum. Bazen aklıma hayatla ilgili öyle tuhaf, öyle korkunç ihtimaller geliyor ki gerçekleşmesi imkansız olan senaryoların hepsini tek tek yazıyorum zihnimde. Attığım her adımı, aldığım her nefesi hesaplamazsam işler yolunda gitmeyecekmiş gibi hissediyorum. Ama işler hiçbir zaman benim hesapladığım gibi gitmiyor. Yine de ben sanki böyle yaparsam kendimi koruyabilirmişim gibi hissediyorum. Size de oluyor mu böyle? Bazen zihninizin içindeki düşüncelerle boğuluyormuş gibi hissettiğiniz, olmayacak şeyleri düşünüp kalbinizin sıkıştığı, ya sevdiklerimin başına bir şey gelirse, ya olmayacak bir yerde savunmasızken benim başıma bir şey gelirse, ya birine olmayacak bir yerde yanlış bir şey söylersem. Bazen sadece böyle anlık minicik bir düşünce geliyor aklıma ama içime tarifsiz bir huzursuzluk doluyor. Sonra neden böyle hissediyorum diye düşünüyorum. Bu sefer daha da karanlık düşüncelere boğuluyorum. Önceden bu düşüncelerin sadece benim aklıma geldiğini ve belki de bir deli olduğumu düşünüyordum. Ama sonra fark ettim ki insan olmak böyle bir şey işte. Bazen duyduğumuz bir haber, gün içinde okuduğumuz bir yazı düşüncelerimize fazlasıyla yansıyabiliyor. Ve biz de birden kendimizi bilinçaltımıza işlemiş korkularla boğuşurken bulabiliyoruz. Eskiden bu düşünceleri kovmaya çalıştığımı sanarken aslında onların beni daha da aşağıya çekmesine izin veriyormuşum. Ama zamanla şunu fark ettim. Onlarla savaşmaktansa gelip geçici olduklarını, gerçeği yansıtmadıklarını kabul etmek gerekiyor. Zaten ne kadar hesap yaparsak yapalım, hayat o hesabı bizim yerimize çoktan yapmış oluyor. Ben de artık kontrol etmeye çalışmaktansa kontrolden çıkmamaya çalışıyorum.